O retro klibini izlemedim. İlk defa sizle izleyeceğim diye izlemedim. Yemin içiyorum şu anda da. Ya direkt dümdüz tepki verebileyim diye izlemedim. Açık konuşuyorum şu anda.
Siktir git diyorlar Çağrı sana.
Özellikleri az mı geliyor? Yok, hayır. Az gelmiyor. Yeterli geliyor. Vallahi izlemedim ya. İzlediysen beni siksinler. Kaç kez 20. ayını kutlamış. Kaç kez? 20 ay önce geldin abi dedim. Burada dedim bir tane video çektim. Taşak videosu çektim dedin. Gittin kabilelerin videolarını çekmişsin. <laughs> Nerede taşak var, nerede affedersin pipi var. Onları gösterttin bize. Bizim kanal az daha banlatıyordun. Ulan be 20 ay olmuş be. Vay amına koyayım kaç kez. Nereden nereye amına koyayım. Hakikaten öyle. Hala sen o taşak peşindesin. Kabilelerin peşindesin. Apayrı bir fantastik bir adamsın ya. Neyse devam ediyorum. Başlasın video. Sesli sistem kurdum da. Video devam.
Ladies and gentlemen, greetings from the Eurovision night. Our next band is from Turkey. Bege and Emir Taha, Bir Siktir Git.
<laughs>
İyi akşamlar. That's good evening in Turkish. <laughs> Now, I know what you're thinking. Two Ken dolls roaming the streets of Istanbul? Maybe they're looking for a new hairspray. Well, I'm sorry to disappoint, but there'll be no appearance from Barbie tonight. Just our boys Berkcan Güven and Emir Taha with their next tune, Siktirin Gidin. <laughs> Best of luck, boys. Turkey's counting on you. Hoppa!
Buna demiş o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. O buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Yo. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah.
Umurumda da olmaz hiçbir şey. Yapamazsın beni etiket. Her gün olay, her gün tehlike. Önemli olan da netice, yeah. Hatuna bir bak derim oh yeah. Bir günümüz hype, bir gün low yeah. Aramızda fark, bu bir show yeah. Ama gelmedim oltana ya bir siktir.
O buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim.
Oğlum çok iyi lan klip.
Ortam etti beni agresif. Yo. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah.
Silmişim bak ihtisası ihtimali olmasın da şiştim artık bitti şansım ihtirasım olmasın. Umurumda mı uyandın sikmişim bak intibamı hiçbir tatlı keyfimi getiremez modumu siktin attın ihtişama fikti. Bozduk biz ittifakı albümümse hitlist seninkiyle bir değil yakınma düşen tek şey olsun da sade lipstick. Begefendi tarih bu da emir safi.
O buna demiş, o da şuna demiş.
12 points go to Turkey.
Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif.
Fırat Albayram'a Allah belamı versin Fırat Albayram diyecektim, bak ağzımdan aldın ha. Hep böyle alır mısın ağzımdan? <laughs> Hep bu huyun var mıdır yani genellikle? <laughs> Gerçekten Fırat Albayram'a benzemiş ya.
Gari ışında beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah.
10 points.
Yıldızlarla raks. Yeah, Elon Musk gibi kafam Mars bro. Dört yaprak yonca bitmez şans. Yeah, onca adam erir marşa bas.
Bence klip çok güzel olmuş. O retro havası.